BİLSEM Bizim TV'den merhaba. BİLSEM Gündemi programında birlikteyiz. Sizlere İzmir'den sesleniyorum. Ben Karşıyaka Aydoğan Yağcı Bilim ve Sanat Merkezi Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Hülya Ünsal. Bugünkü söyleşimizde Uşak Bilsem'den bir grup başarılı öğrenci ve danışman öğretmenleriyle yapacağız. Öncelikle Bilsemlerin bu başarılı projesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Avrupa Uzay Ajansı tarafından Airbus Vakfı desteği ve Autodesk şirketi desteği ile bu sene üçüncüsü gerçekleştirilen Moon Camp Challenge 2020-2021 yarışmasının kazananları belli oldu. Bu yıl rekor sayıda ekip gelecekteki uzay araştırmacılarına ev sahipliği yapmak için yenilikçi ve fütüristik bir 3D ay kampı tasarlamak amacıyla var güçleriyle yarıştı. Yarışma kapsamında 53 ülkeden 4173 yarışmacı kurdukları 1336 ekip ay kampı tasarımı yaparken tasarımlarını bilimsel verilere dayalı raporlar haline getirdi. Takımların 22'sini Avrupa Birliği üyeleri, bunlara Kanada, Slovenya ve Letonya da dahil oluştururken 31'ini Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkeler oluşturdu. Acemiler, kaşifler ve öncüler olmak üzere 3 kategoride gerçekleştirilen yarışmada Uşak Bilim ve Sanat Merkezi öğrencilerinden oluşan Sky Crescent takımımız Cappadocia isimli tasarımlarıyla Explorers projesinde ikinci olarak ülkemizi temsil etmiştir. Öğrencilerimiz Zeynep Cemile Kandilli, Elif Çoban, Aybüke Çorbacıoğlu, Tarık Giray Akyüz, Emin Süleyman Heper ve Elif Su Bıçak ile takım koçları Uşak Bilsem Fen Bilimleri Dersi Öğretmeni Nurettin Can Bodur şu an karşımızda bizlerle beraberler. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değerli öğretmenim, öncelikle bu başarılı projenin mimarı olarak size söz hakkı versem, kendinizi kısaca tanıtır mısınız? Bu arada öğrencilerimizi okumuş oldukları grupları bize de kısaca bilgi vererek tanıtırsanız çok sevinirim.
Teşekkür ederim. Ben Uşak Bilim Sanat Merkezi Fen Bilgisi Öğretmeni Nurettin Canbolur. 5 yıldır Uşak Bilim Sanat Merkezi'nde görev yapmaktayım. Bunun dışında Uşak Üniversitesi'nde de şu anda doktor öğrencisiyim. Yani öğrenciliğimiz bitmedi diyebilirim. Öğrencilerimiz BYF1 ve BYF2 dönemlerinden oluşmakta. Bu proje hakkında şöyle bir hikayesini anlatırsam, malum uzaktan eğitim süreci sıkıntılı bir süreç ve öğrencilerimizi gerek motive etmek, gerekse onlarla verimli çalışmalar yapabilmek için uzaktan eğitime uygun yarışma arayışına girdik öğretmenler olarak hepimiz. Burada Moon Camp Challenge yarışması bizim için çok güzel bir alternatifti. Bunun sebebi yarışmanın konsept olarak tamamen uzaktan eğitime uygun bir konseptte ilerlemesi ve kullanılan online platformun da sınıflar oluşturarak öğrencilerin ürünlerinin öğretmen tarafından anlık olarak görülebilmesiydi. Bu yarışmada öğrencilerimiz sizlerin de dediği gibi yenilikçi bir uzay kampı tasarlamaya çalıştılar. Avrupa Birliği Uzay ve sadece 3D tasarım yapmadılar. Bununla birlikte tasarımlarını bilimsel verilere dayalı olarak anlattılar. Jürileri ikna etmeye çalıştılar. Ve öğrencilerimizin güzel çalışmalarıyla, özveri ve emekleriyle böyle güzel bir ürün ortaya çıktı.
Hocam tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Peki bu yarışmadan nasıl haberiniz oldu acaba?
Teşekkür ederim. Bu yarışmadan nasıl haberim oldu? İnternette yarışmaların yapıldığı İngilizce kaynakları tararken bu yarışmayı görmüştüm ve bir inceleme yaptım. Ardından İstanbul Bilsem Fen Bilgisi öğretmenlerimizden İbrahim Evren Özel de bir konuşmamızda o da bahsetti bu yarışmadan. Ve bunun üzerine biraz daha detaylı bir araştırma yaptım. Ona da selam gönderiyorum burada. Ve de bu şekilde haberimiz oldu.
Hocam teşekkür ederim verdiğiniz güzel bilgi için. Bu arada ben hemen öğrencileri BYP grubunda bir küçük, yaşları küçük olduğu için BYP gruplarında olduğunu söylediniz. Hemen bir özel bilgi sorsam, Kapadokya projesi isim sebebiyle bana tabii ki Kapadokya'yı çağrıştırıyor. Acaba orayı görme şansları oldu mu?
Öğrencilerimizin büyük çoğunluğu Kapadokya'yı görmedi. Kapadokya ismini seçmemizin amacı ise kampı tasarlarken Kapadokya bölgesinde bulunan Derinkuyu yeraltı şehrinden ilham almamız. Çünkü tasarımı Derinkuyu şehrini inceleyerek yaptık. Bu yüzden Kapadokya.
Teşekkür ederim. Projenizin geçirmiş olduğu aşamaları bize kısaca anlatmak ister misiniz? Nasıl bu ekip bir araya geldi? Öncelikle ondan bahsederseniz sevinirim.
Bu ekibin bir araya gelme hikayesi BYF1 grubumuz bir ekip olarak benimle uzaktan eğitime, derslere devam ediyorlardı. BYF2 grubu öğrencilerimiz de 2 adet BYF2 grubu, 4 adet BYF1 grubu öğrencilerimiz benimle derslerine devam ediyorlardı ve geçen senelerde onlarla değişik alanlarda çalışmalar yapmıştık. 3D tasarım alanında da çalışma yaptıklarını farklı projelerden dolayı ben zaten biliyordum. Ve onlara bu konuda çalışma yapma isteyip istemeyeceklerini sordum. Çok isteyeceklerini söyleyince bu şekilde ekibimiz bir araya geldi. Çalışma şeklimiz ise rica ederim.
Teşekkür ederim.
Çalışma sürecimizi biraz anlatmam gerekirse bu şekilde bir çalışma yolu izledik. Öncelikle sistem üzerinden bir sınıf tanımladık, projenin adını verdiğimiz. Öğrencilerimizi sınıflara kaydettik ve önce problem belirledikten sonra neler yapmamız gerektiği ile ilgili araştırmalar yaptık. Bireysel olarak sonraki hafta yaptığımız derslerimizde öğrenciler araştırmalarını paylaştı. Birlikte tartıştık ve öncelikle yapacağımız tasarımları belirledik. Bunlarla ilgili bilimsel verileri bulduk. Ardından tasarımları listeledik. Yapacağımız tasarımları listeledik ve de öğrencilerimize sorduk. Hangi tasarımları kim yapmak istiyor diye. Çünkü öğrencilerimizin ilgileri farklıydı. Bazı öğrenciler enerji üretimi konusunda daha ilgililerdi. O konuda istediler. Bazı öğrencilerimiz farklı alanlarda kendi ilgili alanlarına göre yapmak istediklerini belirttiler ve paylaşım yaptık. Her öğrencinin artık görevi belliydi, seçmişti. Her hafta yaptığı tasarımı bizimle paylaştı. Eksiklerini giderdik birlikte ve de benim sistemim üzerinde onları alarak topladık, bir araya getirdik.
Tebrik ederim hocam. Gerçekten çok güzel bir çalışma olmuş. Ben biraz da edebiyat
Bu şekilde bir çalışma düzeni.
Çok güzel bir çalışma olmuş. Tebrik ediyorum tekrar. Ben biraz da edebiyat öğretmeni olarak kıskanmadım değil projenizi. Niye diyeceksiniz? Biz çocuklarımıza Mars'ta Yaşam diye bir hikaye yazma yarışmasına sevk etmiştik. Çocuklar Mars'ta Yaşamı tasarlarken orada kendilerince bir yaşam alanı kurmuşlardı. Tabii ki bizim tümüyle hayaliydi. Orada ne yiyecekler, ne içecekler, bütün o tasarımları biz kafamızda olup olamayacağını düşünerek yazmıştık. Fakat sizin yaptığınız bilimsel temellere oturuyor. Gerçekten hayran oldum ve tekrar söylüyorum, kıskandım. <laughs> Tebrik ediyorum tekrar.
Tekrar teşekkür ederim.
Ben projenizin bundan sonraki yolculuğu hakkında size sorsam, nihai sonuç, beklediğiniz sonuç bu mu? Projenizin daha yolu var mı? Katılacağınız başka yarışma olabilir, geliştirebileceğiniz neler olabilir ya da hedefleriniz. Kısaca bahseder misiniz?
Projemizin nihai sonucu erdi mi? Bence ermedi. Çünkü öğrencilerimin gözünden ve daha önceki konuşmalarımızdan bunu anlıyor gibiyim. Bilmiyorum doğru mu anlıyorum. Projemizle ilgili geliştireceğimiz, geliştirmeyi düşündüğümüz aşamalar var. Bunun dışında proje içinde bilimsel verilerle destekleyerek tasarladığımız her bir bölümün daha ayrıntılı tasarımlarını da yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir hedef koyduk. Bununla beraber biz bu sene bu yarışmaya ilk defa katıldık. Yani yarışmanın acemisiyiz diyebilirim. Seneye öğrencilerimizin isteği doğrultusunda tekrar katılmayı planlıyoruz ve artık birinciliği hedefliyoruz.
Çocuklar, kendilerinizi kısaca isimle tanıtır mısınız? Akademik hedefleriniz neler?
Ben Zeynep Cemile Kandilli, Bilsem 6. sınıf öğrencisiyim. Bu Moon Camp Challenge projesinde, yarışmasında Sky Crescent takımında yer aldım. Bu yarışmada daha çok tasarım alanında rol aldım. Özellikle Ay kampımızda bulunan bazı odaları veya bazı araçları tasarlamakta rol aldım. Geleceğe dair hedeflerimiz ise bir sonraki seneye belki yine bu yarışmaya katılıp bu sefer daha iyi, birincilik gibi daha iyi bir sonuç elde etmeyi hep Eminim. Ayrıca bu tasarım alanında yine kendimizi geliştirip başka yarışmalara da katılıp onlardan da güzel sonuçlar almayı hedefliyoruz.
Ben Elif Çoban, ben de ve Bilsem'den 6. sınıf öğrencisiyim. Yaptığımız tasarımla belki birazcık daha geliştirerek aynı yarışmaya, hatta daha farklı yarışmalara, farklı bakış açıları geliştirerek katılıp o yarışmalarda da derece yapmayı eminim ki bütün takım arkadaşlarım ve öğretmenimiz olarak isteyeceğimizi düşünüyorum. Yani hedeflerimiz daha güzel ve daha büyük başarılar elde etmek diyebilirim.
Merhaba, ben Elif Suçak, Bilsem 7. sınıf öğrencisiyim. Bu yarışmada, yani arkadaşlarımın da söylediği gibi tekrar büyük hedeflerimiz var. Bu yarışmada acemi olarak katıldık. Ama seneye çok daha iyi şeyler yapacağımıza inanıyorum. Gene yarışmada tasarım odaklı olarak biraz daha gelişeceğiz büyük bir ihtimalle. Yani mutlaka olacaktır. Umarım daha iyi yerlere geliriz.
Ben Aybüke Çorbacıoğlu. Bu sene aslında dediğimiz gibi ilk acemiydik. Seneye daha iyi, kimse de olmayacağı için daha aktif bir şekilde bu yarışmada birinciliği hedefliyoruz.
Ben Tarık Giray Akyüz, Uşak Bilim Sanat Merkezi 6. sınıf öğrencisiyim. Yani bu sene çoğumuz Tinkercad kullanmadığından dolayı daha önceden ya da çok az kullandığından dolayı, Tinkercad'i çok az bildiğimizden dolayı birazcık daha acemiydik bu sene. Yani herkes rapor yazmadı, tasarımda falan birazcık daha acemiydi. Ama yine de bir derece aldık ve seneye daha iyisini yapmayı hedefliyoruz.
Ben Uşak Bilsem'den Emin Süleyman Eper, 7. sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarımın dediklerine katılıyorum. Bir de Tinkercad'de dedikleri gibi acemiydik. Bu konuda da acemiydik. Yani bu başarı bile bize hala gururlandırıyor bizi. Aile olarak, grup olarak, sınıf olarak çok yerde gururlanıyoruz. Bir de böyle bir röportaja bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Her birinizle ayrı ayrı tüm Bilsemler adına gurur duyuyoruz. Bu arada ben tekrar sizlere sorsam, Bilsemli olmak size burada bir avantaj sağladı mı? Bu projeyi Bilsem'de değil başka bir kurum olsa yapabilir miydiniz? Böyle muhteşem bir ekip bir araya gelebilir miydi? İçinizden söz alıp cevap vermek isteyen birisi varsa çok memnun olurum.
Ben ilçeden geliyorum, Karahallı'dan. Karahallı'da böyle etkinlikleri yapamıyorum. Ondan dolayı Bilsem'e gelmek benim için zaten bir avantaj. Özel okulda gitsek bile Bilsem'deki gibi hocalar bize yardım edemeyeceğini düşünüyorum. Bizim seviyemize göre yapıyorlar. Bizi resmen baştan oluşturuyorlar. Bize çok yardımcı oluyorlar. Bundan dolayı tekrar hocalarıma teşekkür ediyorum. Benim yararım burada cidden kazancım çok.
Ben de bir şey istiyorum. Bilsem de yani kendi seviyenizde ve sizin gibi bu tarz konulara ilgileri olan, bu tarz konularla ilgili çalışmayı seven ve en önemlisi grup bilinci olan, ekip çalışmasına uyum sağlayabilen arkadaşlarla çalışmak yani burada kazanabileceğimiz en büyük avantaj. Aynı şekilde öğretmenlerimiz de bizim bu özelliklerimizi bildiği için bizi geliştirmek istiyorlar ve yarışmalara teşvik ediyorlar. Bu yüzden yani Bilsem dışındaki bir kurumda bunu yapmamız belki Bilsem'e göre daha zor olabilirdi. Çünkü Bilsem'de hep birlikte bu bilince sahibiz ve bunu yapmaya istekliyiz. Bu yüzden Bilsem'in en önemli avantajlarından biri de bu. Bu noktada kolaylık sağladı.
Ben de bir şey söyleyebilirim. Bilsem sadece bu yarışma değil, bizim günlük hayatımızda da çok katkıları olan bir kurum. Yani mesela okuldaki derslerimizden bunu aldığımız zaman gelip burada kafamızda bir kurum. Aynı zamanda burada öğretilen bilgilerin çoğu eğlenceye dayalı olduğu için her türlü projede bence bize çok daha katıyor. Çünkü bence eğlenceyle öğrenmek daha hem kolay oluyor hem de daha çok akılda kaldığı için daha güzel oluyor. Bence Bilsem'in eğlenceye dayalı bir öğretim sistemi olması hem hayatımızda hem de bu tip yarışmalarda bizim için çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Teşekkür ederim. Peki ben bu arada yine aklıma gelen soruyu yöneltsem. Başta söylemiştim edebiyat öğretmeniyim diye. Siz de son derece aslında bizler için fantastik olan bir şey geliştirmişsiniz. Onun tasarımını yapmışsınız. Ben tarz kitapları okuduğunuzu çok merak ediyorum. Kendi öğrencilerimle eminim bu okuduğunuz kitaplar fikir verecek. Okuduğunuz tarz kitaplar neler çocuklar? Bu konuda söz hakkı almak isteyen var mı?
Ben başlayabilirim isterseniz. Çoğumuzun okuduğu kitaplar aslında büyük ihtimalle fantastik veya bilim kurgu üzerine dayalı olan kitaplar. Çünkü çoğumuzun merak alanları bu yönde gelişiyor. Aynı zamanda okuduğumuz kitaplarda gördüğümüz, hayal ettiğimiz alanlar bize günlük yaşamımızda ya da bu tür projelerde gene katkı sağlıyor. Ama büyük ihtimalle tek fantastik veya bilim kurgu olarak da değil, aynı zamanda roman tarzı kitaplar da okumak gene günlük yaşamımızda veya gelecek hayatımızda yetişkin olduğumuz zaman bize tekrar büyük, büyük katkılar sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Bence yani Jules Verne'in kitapları gibi ya da Ay'a Yolculuk gibi kitaplar ya da gerçek hayat hikayeleri okumak bizim için yararlı oluyor.
Hı hı. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Ayrıca yani arkadaşlarımın da dediği gibi hem bilime dayalı hem de roman tarzı kitapları ben de okumayı seviyorum. Eminim buradaki arkadaşlarım da seviyordur. Yani genel olarak ilgi alanımız bu şekilde diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim çocuklar. Son bir arkadaşım da cevaplayabilirse, ne olmak istiyorsunuz onu merak ediyorum.
Şimdi
Ben mesela çok küçüklüğümden beri hep doktor olmak istemiştim. Yani aslında benim hedefim bir doktor olmak. Yani aynı filmler gibi ya da sevdiğimiz tarz kitaplar gibi ya da yani hoşlandığımız şeyler gibi bu meslekler de bence insanların ilgi alanlarına dayanıyor. Ama mesela benim olmak istediğim meslek tamamen ilgi alanıma dayalı olmayan bir meslek. Ama yine de nedenini tam olarak açıklayamasam da ben büyüyünce doktor olmak istiyorum.
Nurettin Hocam, burada bireysel anlamda size bir soru yöneltsem. Projenizin adı, tasarımınızın adı Kapadokya. Dolayısıyla bu projede acaba Nevşehir Belediyesi sizi misafir etmek ister mi? Nevşehir Belediyesi'nin haberi olsa bu öğrencilerimizin Kapadokya'yı madem ilham aldıkları Derinkuyu görmesine sağlarlar mı? Bu konuda hiçbir girişiminiz, haberleşmeniz oldu mu?
Nevşehir Belediyesi, hayır. Öyle bir girişimimiz olmadı aslında. Çok da güzel olur. Öğrencilerimiz için de yararlı olur. Nevşehir Belediyesi, hatta Nevşehir Bilim Sanat Merkezi'nde de orası da severek takip ettiğimiz kurumlarımızdan çok değerli öğretmen arkadaşlarımız çalışıyor. Çok güzel olurdu. Siz ne dersiniz çocuklar?
İnşallah hocam.
Bence İnşallah hocam.
Ay harika hocam. İnşallah böyle bir fırsatınız olur. Çocuklarımız Ay'a tasarımını yapmışlar. Uzayda bunun tasarımını yapmışlar. Umuyorum Derinkuyu'yu görme fırsatları en yakın zamanda ellerine geçecek. Nurettin Hocam, yaptığınız çalışma dolayısıyla sizi ve öğrencilerinize tekrar tebrik ediyorum. Sizinle sadece Uşak Bilsem'in değil, tüm Türkiye'nin hepimizin gurur duyduğunu lütfen bilin. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sizinle ve böyle güzel bir ekiple tanıştığım için ben kişisel çok gurur duyuyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz biz de bizi böyle güzel bir söyleşiye davet ettiğiniz için çok gururlandık, çok mutlu olduk. Sizleri de tanımaktan çok memnun olduk. Gerek teknik ekibimiz Doruk Hocam, gerek sizler sayın hocalarım. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum tekrar hepinize. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Görüşürüz, hoşça kalın.